Merhaba, yeni bölüme hoş geldiniz. E, hepimizin bildiği gibi Covid on dokuz sonucunda hepimiz online eğitime geçtik. Fakat stajlarımızı nasıl yapacağımızı hala merak ediyoruz. Birçok kurum net bir açıklama yapmıyor ya da staj için sadece ileri bir tarihi vermiş durumda. E, fakat sorulması ve cevaplanması gereken birçok soru var. Bu bölümde bunları konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Tabii ki ilk olarak düşünülmesi gereken nokta sağlık. Zaten sağlık noktasındaki tedbirler neticesinde staj böyle bir şekilde gündeme geliyor. E, ne olursa olsun, e, insan sağlığını, e, tehlikeye atacak herhangi bir karar aslında uygulanmamalı. Bu noktada gerek işveren için, gerek öğrenci için, gerek, e, ofis çalışanları için ya da şantiye çalışanları için, büro çalışanları için, e, birinci öncelik elbette ki sağlık olacaktır ve sağlıkla birlikte de sorulması gereken pek çok yeni soru ortaya çıkıyor. Bunların başında da gizlilik geliyor. Bildiğiniz gibi pek çok firma, e, kurum, kuruluş, e, çalışmalarını gizlilik esasıyla yürütmeye çalışır. Herhangi bir stajyer yanına alırken bunu gerek sözlü gerek yazılı olarak, e, bir şekilde garanti altına almaya çalışır. Yani çalışmalarının dışarıya, e, aktarılmayacağı yönünde. E, eğer ki online staj gündeme gelecekse bu gizlilik aslında bir şekilde tehlikeye düşmüş oluyor. Bir şekilde e, ofis sahibi, büro sahibi ya da, e, işletme müdürü, artık hangi kurum ya da kuruluşta staj yapılacağına göre değişir ama, e, birileri şirketi hakkındaki çalışmaları online olarak yayınlamak istemeyebilir. Çünkü bir şekilde dijital dünyada bunun istemediği kişilerin ya da istememekte değil, ya duymasına gerek yok, bilmesine gerek yok dediği kişilerin, e, havuzuna gidebilir ve yıllarca da saklanılabilir bilgiler olabilir. Bunun da tedbiri belirli çerçevelerde alınabilir ama aslında sorulması gereken ikinci soru şu oluyor arkadaşlar. E, verim nasıl olacak? E, çünkü bildiğiniz gibi staj her zaman da hayal edildiği gibi, e, gerçekleşen bir durum değil. E, genellikle öğrencinin gözlemlerine dayanarak bir sonuca ulaşılabilen bir durum. E, pek çok işveren, e, oturup stajyere bak bu böyle yapılır, şu şöyle yapılır, e, bunu şu şekilde öğrenmen gerekiyor gibisinden bilgiler vermek yerine ya basit işler verir, e, sadece staj dosyasının doldurulabilmesi için ya da der ki sen beni gözlemle ve, e, çok da karşılaşılmaz ama, e, böyle azıcık da olsa belki haftanın bir günü birkaç saatini ayırarak stajyeriyle ilgilenir. E, zaten stajların verimliliği normal zamanda da tartışılması gereken bir konuyken, e, online staj olursa verimlilik nasıl olacak? Bu gerçekten, e, büyük soru işareti.
Durum böyleyken, e, stajyerler normal zamanlarda çok verimli bir, e, ortamda iç içe değilken, e, artık, e, online olarak nasıl verim alınabileceği bir şüphe uyandırıyor ki ayrıca stajyerin de en güçlü olduğu taraf stajda ileride çalışacağı kurumu, kuruluşu gözlemlemek, ileride çalışacağı kurumun içerisinde bulunup orayla ilgili yeri geliyorsa hayal kurmak, yeri geliyorsa, e, şunlara dikkat etmem lazım, şunlardan uzak durmam lazım gibi kendine bazı tecrübeler edindiği noktalar. E, online'da da bunu sağlamak ne kadar başarılı olacak aslında o da büyük bir soru işareti. Belki bu noktada yapılacak, e, staj düzenlemeleri şuna yönelik olabilir. E, stajlarımız önümüzdeki eğitim döneminde yıla ya da belirli aylara, e, bölünerek yapılabilir. Bu aslında normal düzen içerisinde de olmasını dilediğim, olması gerektiğini düşündüğüm bir durum. Çünkü genelde şöyle oluyor. Yaz tatilinin belirli bir kısmına sıkıştırılmış programlarla staj yapıyoruz ve bir projenin ya başını göremiyoruz ya sonunu göremiyoruz. Çok küçük bir kısmına dokunup aslında edinebileceğimiz büyük bir tecrübeden küçük bir parça alabilmiş oluyoruz sadece. Ee, bazı sektörler bunu uyguluyor. Ee, örneğin hukuk mezuniyetinden sonra bir yıl stajyer avukat olarak çalıştırıyor. Ya da sağlık bilimlerinde tıp okuyorsanız eğer, e, bir yıl intern oluyorsunuz. E, aslında mimari disiplinlerde buna benzeyen bir çalışma stiliyle staj düzenlerse öğrenci de yaptığı işin, ürettiği projenin başlangıcını da sonunu da yakalayabilir. Hem araba geçsin, devam edeceğim. Ee, ha, bu sayede bu yaz yapılacak olan stajları belirli risklerden kurtarmış oluruz. Hem de daha iyi bir düzenlemeye geçmiş oluruz ve öğrenci de hem projenin başında hem sonunda bulunabilir. Hem de, e, hem de az önce söylediğim gibi hem de öğrendiklerini birebir eğitim hayatında uygulama fırsatı elde edebilir. Bununla birlikte sorular da çoğalmaya başlıyor. Ee, eğer ki online bir stajdan bahsediliyorsa, e, stajyer kabul edecek bir yer var mı? Bu gerçekten büyük soru işareti. E, çünkü herkesin online bir staj yürütebilecek, e, ekipmanı olmayabilir ya da ekipmanı olsa bile bu yönde işverenlerin bir kabulü olmayabilir. E, stajyer kabul etmeyebilirler. Çünkü, e, Normal stajda evet, az önce söylediğimiz gibi isterse ilgilenmiyordu, isterse yokmuş gibi bile davranabiliyordu ya da sadece gözlemlemesine müsaade ediyordu. E, online staj olduğu takdirde şöyle mi olacak? Her gün, her saat kameralar açık duracak ve öğrenci görmek istediğini görecek mi? E, bunu e, aslında birçok işverenin kabul etmeyeceğini düşünüyorum. E, birçok kurum ya da firma sahibinin e, bunu kabul etmeyeceğini düşünüyorum. Fakat şu noktada bir artısı olabilir online eğitimin. Bildiğiniz gibi stajyerlerin belirli bir kapasitesi oluyor. Yani daha doğrusu şirketlerin kabul ettiği stajyer sayılarının belirli bir kapasitesi oluyor. E, genelde bunu üç beş ya da büyüklüğüne göre on yirmi olarak sınırlandırıyorlar. Fakat online bir staj sistemi oturtulursa eğer e, sanırım bu sayı da arttırılabilir. İsterse elli, yüz, iki yüz kişiye dahi çıkartılabilir. Fakat bu noktada da işverenin ya da stajı kabul edenin e, sorumluluğu gerçekten çok artmış oluyor. E, şirketin işleyişi, projelerin yürüyüp yürümemesi gibi e, sorumlulukların dışında e, geniş bir öğrenci kitlesiyle de e, uğraşmak aslında ciddi bir maliyet. E, buna da birçok firmanın yanaşacağını pek zannetmiyorum. Tabii ki ayrıca şunu da konuşmak gerekiyor. Öyle ya da böyle stajyerler belirli görevler alıyordu ve bu görevlerin de takibi yapmak isteyenler tarafından yapılabiliyordu. E, fakat online'da nasıl bir görevlendirme yapılabilir? Bu görevlendirmeler nasıl takip edilebilir? E, o da aslında büyük bir soru işareti şu an için. Staj konuları genellikle şöyle bakılır, kazan kazan olarak bakılır. Ee, bir stajyer alırsın ve o stajyer senin günlük iş yükünü azaltır ve bu sayede de kendi tecrübesini arttırır. Ee, aslında win-win bir durum vardır, kazan kazan bir durum vardır. Ee, fakat online sisteme geçilirse eğer ki bu kazan kazandan ya da win-win'den uzaklaşacak bir sisteme dönüşecek. Ee, muhtemelen e, stajı kabul eden kişi ya da kurum e, büyük bir sorumluluk altına girmiş olacak. E, bu da tabii ki stajın artık verimini mi düşürür diyebiliriz ya da stajyer kabulünün önüne mi geçer diyebiliriz. E, pek emin değilim. Tabii ki ilerleyen günlerde e, hayatımızın normale dönüp dönmemesine bağlı olarak bu sorulara vereceğimiz cevaplar da değişecek ama stajyerlik noktasında şu ana kadar çok da verimli bir açıklama bulunmuyor. Ee, bildiğiniz gibi aslında her kriz bir fırsat doğurur. Bu yıllardır söylenen bir terim. Belki de bu sayede mimari stajlar e, dönem içerisinde bir ders olarak ya da dönem içerisinde belirli haftalarda ya da belirli aralıklarda yapılabilecek bir görev statüsüne bürünebilir. Bu sayede öğrenci hem okuluyla beraber götürebilir stajını hem de Belki bir iş imkanı oluşturur kendine. Belki de e, çalışmak istediği kurum ya da kuruluş hakkında iki üç hafta içinde karar vermek yerine koca bir yıl boyunca e, düşünüp karar verebilir, e, gördüklerini değerlendirebilir. Ben böyle bir ofiste çalışmak istiyorum diyebilir, ben böyle bir kurumda çalışmak istiyorum diyebilir. E, açıkçası çok mantıklı ve yürütülebilir bir sistem. E, fakat nedense mimari disiplinler e, bugüne kadar bundan pek faydalanmış durumda değil. Çünkü bunun da aslında şöyle nedenleri var. Çünkü mimari disiplinlerin stajları biraz çeşitlilik gösteriyor. Şantiye olabiliyor, ofis olabiliyor, kamu kurumu olabiliyor. Ee, tabii böyle bir çeşitlilik gösterince öğrencinin de aslında hepsinden faydalanması gerektiği düşünülünce e, belki yıl içerisine e, bunu yaymak zor olabiliyor ama yine de çok büyük bir engel teşkil edeceğini düşünmüyorum. Yeter ki karar vericiler e, bu konuda biraz daha istekli olsunlar. E, aslında staj konusu üzerine konuşulacak daha bir sürü şey var. Fakat önümüz o kadar karanlık ki e, bu noktada aydınlatıcı çok fazla bilgi bulunmadığından dolayı şu an sadece sorular üzerinden belirli yorumlar yapılabiliyor. Belki ilerleyen günlerde daha detaylı bir e, video gelebilir bu konuda. Ayrıca sizler de bu konu hakkındaki yorum ve düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Hatta bilmediğim herhangi bir gelişme varsa da bana bunu bildirebilirsiniz. Bu sayede biz de diğer arkadaşlarımıza durumu açıklamak noktasında sizlere yardımcı olabiliriz. Ee, bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. O vakte kadar kendinize iyi bakın ve sağlıklı kalın.